Eğitim haktır, satılamaz. Eğitim haktır, satılamaz. Eğitim haktır, satılamaz.
Evet, oturma eylemi sonuçlanmış görünüyor. Emniyet
Ew kîlan xwe dipeyve.
Şuraya alalım ya.
Arkadaşlar dövizleri alabilir miyiz arkadaşlar? Dövizler arkadaşlar.
Öğrenciler aç.
Dövizler arkadaşlar.
Okullar öğretmensiz.
Öğrenciler aç. Okullar öğretmensiz.
Dur, bekle, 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 bekle. Yayında.
Açmıyorlar işte lan. İnsan oluyor.
Benim çünkü telefonla yayın yapıyorum. Bu sefer şey geliyor.
Oğlum ne damarın varmış da. Vallahi billahi ya. Acayip bir adamsın ya. Buyursun.
Bir, iki.
1, 2.
Parasız eğitim, parasız sağlık istiyoruz. Parasız eğitim, parasız sağlık istiyoruz. Parasız eğitim, parasız sağlık istiyoruz. Tarikata değil, eğitime bütçe. Tarikata değil, eğitime bütçe. Tarikata değil, eğitime bütçe. Tarikatın bakanı Yusuf Tekin istifa. Tarikatın bakanı Yusuf Tekin istifa. Tarikatın bakanı Yusuf Tekin istifa. AKP'den hesabı öğretmenler soracak. AKP'den hesabı öğretmenler soracak. AKP'den hesabı öğretmenler soracak.
Basına ve kamuoyuna. Eğitim Sen Ankara Şubeleri olarak düzenlediğimiz basın açıklamamıza hoş geldiniz. Murat, megafonu alabilir miyim? 1, 2. 1, 2. Basına ve kamuoyuna. Eğitim Sen Ankara Şubeleri olarak düzenlediğimiz basın açıklamamıza hoş geldiniz. 8 Eylül Pazartesi günü itibarıyla tüm öğrenci ve öğretmenlerimiz okullarında olacaklar. Ancak sorunlarımızın hiçbiri çözülmedi. Ödenek eksikleri, öğretmen eksikleri, yardımcı personel eksikleri, fahiş servis fiyatları, kayıt ücretleri, zorunlu bağışlar, kirli okullar, pahalı kantinler, pahalı kırtasiye malzemeleri ve diploma hırsızlıklarıyla yeni bir eğitim öğretim yılına başlamak üzereyiz. Bu süreçte velilerin de kaygıları çok yüksek. İnsanların alım gücü her gün düşerken tüm kalemlerde olduğu gibi kırtasiye malzemelerinin de fiyatları çok yüksek. Ülkeyi yönetenler bir okul çantası kaça dolar, çocuklarının ihtiyaçlarını karşılamayan ebeveynler ne hisseder, bu duyguyu biliyorlar mı acaba?
Yaşanan derin yoksulluk, gıda enflasyonunun yüksekliği, çocukların fiziksel, bilişsel, duyuşsal gelişimini olumsuz yönde etkilemektedir. İktidar, sosyal devlet olmanın sorumluluğuyla okullarda bir öğün yemek ve temiz içme suyu sağlamalı, artan eşitsizliklerin eğitim yoluyla derinleşmesinin önüne geçmelidir. Kamu kaynakları sermayeden, tarikat ve cemaatlerden yana değil, halktan yana kullanılmalıdır. Milli Eğitim Bakanlığı özel okulları desteklemek yerine kamu okullarını güçlendirici politikalar üretmelidir. Eğitim masrafları ev yakıyor, öğrenciler aç kalıyor, MEB sadece seyrediyor.
Öğrenciler aç, okullar öğretmensiz.
Bizler Eğitim Sen olarak memleketin her yerinde gerici, piyasacı uygulamalara karşı çocuklarımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Kamusal, nitelikli eğitim ve eğitime yeterli bütçe talep ediyoruz. Tüm öğrencilerimiz için ücretsiz yemek ve temiz içme suyu istiyoruz. Eğitim her çocuk için haktır, satılamaz diyoruz. Basın açıklamamızı yapmak üzere sözü Eğitim Sen Genel Başkanı Kemal Irmak'a veriyorum. Buyurun hocam.
Eğitim haktır, satılamaz.
Değerli basın emekçileri, sevgili yol arkadaşlarım, tüm emekliler sendikalarının temsilcileri, diğer emekli sendikalarına mücadelemize destek veren temsilciler, KESK'in yönetim kurulu üyeleri, hepinizi Eğitim Sen Merkez Yürütme Kurulu adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Aynı zamanda KESK'e bağlı iş kollarının yöneticileri de aramızda. Onları da yönetim kurulu adına selamlıyorum. Şimdi öncelikle bir İçişleri Bakanı'na, Ankara Valiliğine ve Ankara Emniyet Müdürü'ne bir teşekkür ederim. Tamamen ortadan kaldırdıkları, rafa kaldırdıkları demokrasiden bize böyle bir demokrasi kırıntısı sunup bir metre lütfettikleri için kendilerine teşekkür ederiz.
Nereye kadar daha bu barikatları kuracaksınız göreceksiniz. Ama biz bundan sonra bu barikatların içine girmeyeceğiz. Bunun da bilinmesini isteriz. Bizim hakkımız, kendi kurumumuz olan Milli Eğitim Bakanlığı'nın önünde Milli Eğitim Bakanlığı'na Milli Eğitim'in alanda yaşanan sorunları tebliğ etmek, duyurmak bizim hakkımız. Demokratik hakkımız. Sürekli bize yasa uyarısında bulunmayın. Haklar yasalardan önce gelir. Hatta bugün uyguladığınız o yasaları bile biz kendi direnişimizle kazandık bugüne kadar. Kendi demokrasi mücadelemiz sonucunda kazandık. Ama daha fazlasını da kazanmak için mücadeleye devam edeceğiz. Evet değerli basın emekçileri, bugün aslında burada saatlerce bekliyoruz. Yapacağımız iş işte 5 dakikalık bir okul çantası kaç liraya doluyor, buna dikkat çekmek. Velilerin, asgari ücretlerin, dar gelirli ailelerin okul başlarken nasıl bir sorunla karşı karşıya kaldıklarını siz de sizin aracılığınızla kamuoyuyla paylaşmaktı. İşte onun için şurada saatlerce bekliyoruz. Bize bir lütufta bulundular. Kendilerine imalı bir teşekkürde bulunalım. Şimdi 2025-2026 eğitim öğretim yılına girerken derinleşen ekonomik kriz ve yüksek enflasyon koşullarında emekçi aileler ve eğitim çalışanları olarak bizler eğitimin ticarileştirilmesi, yarattığı ağır yük ve bir kez daha her alanda bu yükü hissettiğimizi burada sizlerle ifade etmek isteriz. Kayıt parası, Sayın Bakan yok diyor. Cesaretin varsa git okulların kayıt döneminde hesaplarını, hesap hareketlerini bir kontrol et. Okullara ödenek vermiyorsun. Sorunları çöz diyorsun, onlar da velinin sırtına yükleniyor. Oturmuşsun oradan, böyle bir şey yok diyor. Çok kolay bunu tespit etmek. Sadece bu değil, zorunlu bağış, servis, kıyafet ve kırtasiye masrafları her yıl olduğu gibi bu yılda velilerin ve eğitim emekçilerinin sırtında kambura dönüşmüş durumda. Siyasi iktidarın piyasacı eğitim politikaları kamusal eğitimi içten içe çürütmekte. Eğitim bir hak olmaktan çıkarılıp bir ayrıcalığa dönüşmüş durumda. Sendikamızın yaptığı araştırma tespitlerine göre bu yıl, yani 2025-2026 eğitim öğretim yılının başında ilkokul kademesindeki bir çocuğun çantası 3000 lirayla 3800 liraya doluyor. Bu çantada sadece kalem, defter, kalem tıraş, pergel, çantanın kendisi vesaire var. Ama eğitim öğretim ödenekleri bundan sınırlı değil, hepiniz biliyorsunuz. Servis ücretleri var. Bu sene forma zorunlu, forma alması lazım. Ayakkabı alınacak, okul materyalleri. Bu tespitlerimizle ortalama bir ailenin her ay sırtına binen eğitim, öğretim yükü 15.000 lira bandında. Asgari ücretle çalışan birisi geriye kalan 7-8 bin lirayla geçinmek durumunda. Biraz önce burada ifade ettim, bir daha ifade ediyorum. Biz sadece hani burada yoksul çocukların karşı karşıya kaldığı durumu burada sizlerle açıklamak için yokuz. Aynı zamanda bu ülkede yoksullara başka bir dünya, zenginlere başka bir dünya tarif ediliyor. Saraylarda oturanların emrinde 2000 kişi çalışıyor, 80 milyon aylık masrafları var. Evet, buna itiraz ediyoruz. Bunun bu ülkede eşitsizliği, adaletsizliği derinleştirdiğini biliyoruz. Bu barikatların sebebi bu. Yukarıda otoriterleştikçe baskıyı arttırmak için, yoksul halkın sözünü kısmak için bu barikatlar kuruluyor. Biz bunları da teşhir etmek için buralardayız.
Emekçiye değil, çetelere barikat.
Devam ediyorum. Evet, burada bizim tespitlerimiz çantanın şu anda bazı içerikleri nerede bilmiyorum. Birileri mi götürdü yoksulluktan buradan geçti. İlkokulda 2800-3800, ortaokul ve lisede 4000-5800 lira ne var? Çanta, kalem kutusu, kurşun kalem, tükenmez kalem, renkli fosforlu kalem seti, defter, silgi, kalem tıraş, cetvel, gönye, pergel, dosya, klasör, yapıştırıcı, bant, resim defteri, bu da gerekliyse. Evet, buradalar. İşte şunların maliyeti ilkokul için arkadaşlar 3800 lira bandında.
Parasız eğitim, parasız sağlık.
Parasız eğitim, parasız sağlık.
Parasız eğitim, parasız sağlık. Hepiniz takip ediyorsunuz. Bu sene enflasyon %30 civarında açıklandı. Peki eğitim enflasyonu ne kadar? %73. Geçen yıl TÜİK'in verilerine göre Ağustos ayında enflasyon %51 iken bu sene %33 ama kırtasiye ve eğitim malzemeleri %60 oranında artmış. Normalde enflasyon düşerken bunların da aşağıya çekilmesi gerekiyor ama durum hiç de böyle değil. Tabii biz TÜİK'in yalancısıyız.